yirmi dört Ocak'ta Elazığ'da meydana gelen altı nokta sekizlik depremin ardından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinesinde yaklaşık bin kişilik ekiple hasar tespit çalışmaları yapıldı. Yapılan hasar tespit çalışmalarının ardından on dokuz bin sekiz yüz yirmi bir bağımsız bölümden oluşan yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı yapı sayısı sekiz bin beş yüz on dokuz olarak belirlendi. on yedi Şubat'ta ise hasar tespitleri ile ilgili üç ilçe, bir belde ve on beş okulda bir aylık itiraz süreci başlatıldı. Bir aylık süreçte bugüne kadar yirmi üç bin üç yüz on kişinin başvuruda bulunduğu bildirildi. Öte yandan ilk başvurulardan itibaren görevlendirilen uzmanların itirazlarla ilgili yerinde inceleme yaptığı, incelemelerin on gün daha sürmesinin planlandığı bildirildi.